Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ramazanınız tekrar mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar. Biz Ramazan boyunca Kur'an sohbetlerimizi her akşam Nûh'un Gemisi Kur'an sohbetlerimizi böyle daha kısa sürelerle efendim yapıyoruz. Bu sene bu şekilde idrak etmek istedik Ramazan-ı Şerif'i. Şimdi kıymetli dostlar, İsra Suresi'nden devam ediyoruz. İsra Suresi 17. sure, 17. surenin 53. ayetindeyiz. Her zaman olduğu gibi kovulmuş şeytanın şerrinden alemlerin Rabbi Rahman Rahim Allah'a sığınarak sohbetimize başlayalım. Yine de sen kullarıma söyle, inançlarını paylaşmayan kimselerle en güzel bir biçimde konuşsunlar. Çünkü şeytan insanların aralarını açmak için her zaman fırsat kollamaktadır. Şeytan gerçekten de insanın açık düşmanıdır. Burada tebliğ davet ahlakından bahsediyor Kur'an-ı Kerim. İnsanlarla en güzel biçimde konuşmak, kendi inançlarını paylaşmayan, yani başka bir inanç sistemine teslim olmuş, ona iman eden kişilerle ilgili bir uyarı var. Onlarla diyalogla ilgili bir uyarı var daha doğrusu. Güzel, ahlaki anlamda Müslümanları takviye eden müthiş bir uyarı. Herhangi bir kibir, herhangi bir öfke, yersiz tabii ki bir öfke olmamalı. Sabır insanlarla diyalogda çok önemli bir ilke, çok önemli bir ahlaki değer. Bu olursa eğer zaten hem tartışmalarda, müzakerelerde aslında bir avantaj tabiri caizse elde etmiş oluyorsunuz. İnsanların gönüllerini kazanmak esas. Belki karşımızdaki insan Müslüman olmayabilir, bizim cephemize katılmayabilir ama bizi sever. Bize hüsnü zanda bulunur. Başımıza bir iş geldiği zaman bizim lehimize düşünür, bizim lehimize kanaat beyan eder. Bunlar çok önemli şeyler. Bize düşmanlık yapmaz en azından. Yani bize düşmanlık yapıp yapmaması bence çok önemli. Yani aşırı derecede önemli. Yani insanların zaten o el kafir derken Cenab-ı Allah el takısıyla, o belirlilik ön ekiyle diyelim, ifade ettiği o tipoloji bu kin ve nefreti, düşmanlığı kararlı bir politikaya efendim çevirmiş, dönüştürmüş bir duruşu ifade etmektedir esas itibariyle. Dolayısıyla düşmanlarımızın bu manada sayısını azaltmak, dostlarımızın sayısını çoğaltmak harika bir şey.
Ezilenlerle, yoksullarla, adalet talep eden gruplarla, ekiplerle dayanışmak harika bir durum. En güzel tebliğ de, hakikate davet de budur. Yani şimdi işçiler işten atılıyor, emekleri sömürülüyor. Onlarla mücadele etmek, onlar için mücadele etmek, onlarla dayanışmak, onlarla omuz omuza meydanlarda, caddelerde, iş yerlerinde, hayatın diğer alanlarında onların tabiri caizse sesi soluğu olmak çok kıymetli. Yani siz zaten orada bir davranışla, bir ahlakın ete kemiğe bürünmesiyle en etkili tebliğ daveti yapmış bulunuyorsunuz ve o temaslar da zaten yeni müzakerelerin önünü açıyor. Dolayısıyla şeytan diyor insanların aralarını açmak için her zaman fırsat kollamaktadır. Yani demek ki bakın insanların diyor arkadaşlar, yani sadece Müslümanların kendi içlerinde bir arasını bozma durumundan bahsetmiyor. İnsanların arasının bozulması bizim için iyi bir şey değil. Yani diyalog kanallarımızın açık olması lazım. Kin ve nefret üzerine dolu olursa yani diyalog kanalları yerine ilişki biçimimiz, yani insanlar kendilerini bize kapatırlar. İnsanların bunu yapmaması için bize de düşen sorumluluklar var. Evet. Şeytan gerçekten de insanın açık düşmanıdır. Yani olabilecek güzellikleri de baştan engellemiş oluyor. Böyle husumetler sokarak. Rabbiniz ne olduğunuzu, neye layık olduğunuzu tam olarak bilmektedir. Dilerse size acıyıp esirgeme gösterir, dilerse cezalandırır sizi. Yani biliyor o çerçeveyi. Tabii hakkaniyetle muamele edeceğini söylüyor zaten. Bu kudretin onda olup olmaması, yani bu tartışmalara cevap veren bir ayet bu. Bunun içindir ki ey peygamber, seni insanların yazgılarına karar verme yetkisiyle göndermedik. Peygamberimiz bu anlamda bir yargıç değil. Senin sonun şu olacak, senin sonun bu olacak. Şimdi onlar da bir takım taleplerde bulunuyorlar tabii müşrikler. Ne olacak filan, işte başımıza getir, işte o tehdit edip durduğun azabı. Böyle anlamsız bir takım biliyorsunuz itirazlar filan var. 55. Çünkü göklerde ve yerde bulunan her varlığı her bakımdan bilen senin Rabbindir. Yani sure boyunca, yani önceki İsra suresiyle ilgili önceki sohbetlerimizi hatırlayacak olursak kıymetli dostlar, yani Rabbimizin o müstesna konumunu, pozisyonu bir otorite olarak, egemen olarak müstesna pozisyonunu vurguluyor zaten. Yani vurguladı. Onu pekiştiren bir ayet. Yani Allah'ın diyor her varlığı her bakımdan Biliyor oluşuna odaklanın diyor. Bu böyle bir yani otorite ancak senin Rabbin böyle olabilir. Yani mutlak manada egemen. Mutlak manada egemen olmayan sahte egemenlerin peşine neden gidiyorsunuz? Onların korkusuyla neden var olmaya çalışıyorsunuz? Kendinizi neden onlara göre formatladınız? Şimdi Orta Doğu biçimlendiriliyor yeni. Yani aslında emperyalistlerin 100 yıllık planlarının daha kavi bir aşaması diyelim. Yani niyet olarak aynı plan ama biçimsellik olarak tabii değişiyor yani sürekli. Ve İsrail'in önünü açan, Amerika'nın bölgeye çok daha yerleşmesine veya bölgede daha da etki sahibi olmasına, İslami hareketlerin, işte direniş hatlarının geriletilmesine, mümkünse kendi zaviyelerince yok edilmesine uğraşıyorlar. Ve çok çok önceki dönemlerde kıymetli dostlar, komplo teorisi olarak herkesin gülümsediği bir takım şeylerin, anlatıların, yani biz kendi kısa yaşamımızda adım adım ete kemiğe büründüğünü, yani önemli kısmının somutlaştığını, bir gerçeğe dönüştüğünü gözlemledik. Adım adım da gerçeğe dönüşmekte olduğunu gözlemliyoruz. Ve artık evet, yani hiçbir şey imkansız değil. Evet, yani bunu da görebiliriz, bunu da yapabilirler. Değil mi? Yani diyebiliriz ama bunlar mutlak manada yerin göğün Rabbi değil. O aşkınlığa sahip değiller. Her şeyi her bakımdan bilip göremezler. Siz mukavim olursanız onları püskürtebilirsiniz. Yani bölgede pek çok direniş hareketi bunu yaptı. İşte İran İslam devriminden efendim tutalım da işte Lübnan'dan, işte Filistin'den, Orta Doğu'nun başka bölgelerinden Yemen'e uzanan pek çok kıvılcımın biz sadece yani fiili direniş hareketleri bağlamında değil, düşünsel anlamda örgütlenme manasında da dönem dönem aşama kat ettiğini gördük. Yani eğer Rabbinize bel bağlar, cehdinizi o sorumlulukla, o minvalde efendim üretirseniz, o çabayı gösterirseniz zaten Rabbimiz bize yardım edeceğini, gaybi yardımları göndereceğini söylüyor. Dolayısıyla biz bu ödevleri nereye getirmeyince ne yapıyoruz? Onlardan korkuyoruz. İşte kendi yaşadığımız ülkedeki politikalar da böyle. Orta Doğu'daki diğer işbirlikçi rejimler de böyle. Efendim ne yapıyorlar? Hemen hop Egemenden yana, bu sahte tanrısallık iddiasına bulunanlardan yana rotayı kırıyorlar. Yoksa sabredecek, efendim Allah'ın yanında duracak, onu destekleyenlerin yanında hizalanacak filan, bunları riskli görüyor tabii ki. O yüzden böylece sahte tanrılar tarafından korkutulup aldatılıyoruz sevgili dostlar. Fakat şu da bir gerçektir ki biz bazı nebilere diğerlerine göre daha büyük bir yücelik tevdi etmişizdir. Tıpkı Davud'a rahmetimizin bir belirtisi olarak ilahi hikmetle dolu bir kitap verdiğimiz gibi. Evet, yani bu bir ne diyor? Yücelik tevdi ettik, bir takım pozisyonlar, imkanlar, yani mücadele aşamalarında bir takım araçlar, daha etkileyici, daha nitelikli bir takım araçlar verdik ama bunlar başka bir alan. Yani senin insanların kaderi hakkında, onların yaşam serüvenleri hakkında bir yargıda bulunma gibi bir hakkın söz konusu değil. O ayrı bir şey. Yani orada peygamberlere tanrısal bir misyon yükletilmeye ittirilen bir şey var arkadaşlar. Bir söylem ön almaya çalışıyor. Yani gerçi Müslümanlar maalesef tarih içinde Allah'ın reddettiği bu anlayışların pek çoğunu maalesef tarihlerine yanlış bir sayfa olarak eklemişler ya, o da ayrı hikaye. Evet. De ki 56. ayetteyiz arkadaşlar. De ki onunla beraber tanrısal güçlere sahip olduğunu zannettiğiniz varlıkları çağırın bakalım, sizden bir darlığı gidermeye ya da onu başka bir yere yansıtmaya güçlerinin olmadığını göreceksin. Allah'tan başka bir takım tanrısal güçler, özellikle varoluşsal bağlamda, düşünsel anlamda hakikati arama, tercih etme, hakikate teslim olma bağlamında hangi derdinize derman olabilirler? Mutlak manada dünyadaki hastalıklarımızdan tutalım sosyal problemlerimize kadar, ailevi sıkıntılarımıza kadar. Hangi derdimizi mutlak manada çözebilirler? Geçici bir takım rahatlamalar olabilir, eyvallah. Yani bununla ilgili zaten bir şey söyleyemeyiz. Ama insan için, mutlak kurtuluş için böyle bir şey tabii ki söz konusu olamaz. Burada bir meydan okuyuş var kıymetli dostlar. Aslında onların bu yalvarıp yakardıkları ve böylece azizleştirdikleri, tanrılaştırdıkları şahsiyetlerin kendileri İçlerinden ona en yakın olanları bile, yani bu şahsiyetlerin azizleştirilen, tanrılaştırılan bu şahsiyetlerin efendim kendileri diyor, yani içlerinden ona en yakın olanları bile Rablerinin yakınlığını kazanmaya çalışırlardı. Hem de onun rahmetini umup azabından korkarak. Çünkü onun azabı gerçekten sakınılması gereken bir şeydir. Evet, çok ilginç. Çok enteresan arkadaşlar. Yani burada 68. dipnotta yani peygamberlerin de meleklerin de en büyükleri. Yani az önce dedim ya, Hazreti Peygamber'i de bir tanrılaştırma eğilimi. Allah'ın meleklerini, diğer güç ve kuvvetlerini, kudretlerini de bir tanrılaştırma eğilimi var. Halbuki diyor onların ilgisi yok diyor Cenab-ı Allah. Yani onlar Allah'a layıkıyla kul olma mücadelesi veren insanlardı. Ama siz alabildiğine bir efendim yapı bozuma giderek her şeyi alt üst ediyorsunuz. Çok ilginç, çok enteresan. 58. ayet. Ve unutmayın ki kıyamet gününden önce ortadan kaldırmayacağımız ya da günahkarca gidişinden ötürü zorlu bir azapla azaplandırmayacağımız bir toplum yoktur. Bu olacakların hepsi kitabımızda yazılıdır diyor arkadaşlar. Evet, çok ilginç. Yani bu hesabın kitapta nasıl yazılı? Sünnetullah'ta yazılı. Sünnetullah çerçevesinde Allah'ın yasaları işleyecektir elbette. Allah'ın işleyişi sünnetullah çerçevesinde icra olunacaktır. Bunların hiçbiri boş bir vaat değildir diyor arkadaşlar. Bu boş vaat olmaması Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın yasalarının layıkıyla bilinip tanınmasıyla anlaşılacaktır herkes tarafından. Evet, bu sohbetimizi burada sona erdirelim. Tekrar hayırlı Ramazanlar olsun. Kur'an'la kalalım, direnişle kalalım. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.